Meyve yemeyi unutmayın. Onlar sağlıklı. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Kırmızı şeye gidin. Evinizi basın. Siyahı gibi ve sonra da like atın. Herkese dağıtacağım ama e, ben yemeyeceğim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeğenlerimle beraber bir açılış yapacağız. Kutu açılışı. İşte torbadan neler çıkacak bakacağız. Neler almışız hep birlikte bakalım.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bakacağız şimdi ne varmış.
Çocuklar için bir dalin aldık. Ee, Tadille çikolatamız var. Ee, yirmi adetle. Sütümüzü aldık. Mısır aldık. Yani mısır çikolata aldık. Ee, Metro Big üçlü. Karamelli. Krem şanti. Pipet aldık. Pipet lazım çünkü. Challenge yapacağız. Arkadaşlar. Ee, arpa unu, arpa şeri aldık. Tereyağı. Bunlar burada. Makarnalarımızı aldık arkadaşlar. Bizim piyon makarnalar. Puding. Kakaolu puding. Bitter damla çikolata aldık. Çikolatalı sos. Bezelye ama fasulye dondurulmuş. Fasulye. Lor peyniri arkadaşlar. Puding. Ee, aynı şekilde puding devam. Dur. Onlar öyle kalsın. Arkadaşlar ee, şu şekilde bir karışık meyve suyu aldık paket olarak. Onları böyle bırakıyorum. İçinde yirmi yedi adet, yirmi yedi adet varmış. Ee, petibör aldık. Şu çamaşır suyu. Bu Onan'ın ayçiçek yağı. Bizim artık şeyimiz değerlerinden bir tanesi günümüzde. Ee, yüzey temizleyici arkadaşlar. Elma sirkesi. Limon suyu.
Pirincimizi aldık. Zeytinimizi aldık arkadaşlar. Kuru, kuru seri Marmara Birliği.
Bitti.
Ee, şunu açalım. Bu neymiş? Arkadaşlar meyve suyu Dimes'in vişne.
Meyve suyu. Evet arkadaşlar, e, bugün biz e, ben okuldaydım, abim de okulda. Ne dayımla beraber, e, annemle beraber onlar abur cubur varmış ama e, ben bugün abur cubur yemeyeceğim, meyve yiyeceğim.
Evet, bol bol meyve yiyecek artık. Abur cubur artık kinder tarzı ürünler yasak artık onlara.
Yasak.
Sütümüz burada. Dur. Onu şöyle alayım, sen bana vereceksin ya. Evet.
Ne yapıyor?
Suyumuz burada arkadaşlar. İşte bezimiz. Yani fantamız. Ee, dilimli besler, yağlı kaşar peyniri, tost peyniri, helva, Doğanay'ın acılı şalgamı, tahin, aytaç, Beypazarı soda, konfor sünger, çilek reçeli, keçi boynuzu özü, Avşar doğal limon aromalı gazlı içecek, hobi çikolata, ee, çay, soğuk çay, turşu, korniş turşu, abi, aynı şekilde. Balımız, süzme bal, ee, Mamet, dana, dana Macar salam, ee, turşu, tompik turşu, poşetimiz, çöp poşeti, aynı şekilde yine Macar salam. Arkadaşlar kutumuz boşaldı.
Şimdi de meyve suya geçti. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, yapmıştık birincisini, şimdi ikincisine başladık. E, şimdi bu avamın hepin, hepinizi yapacağız. Ben asker dayı vereceğim. Asker dayı koyacağım. Ve sonra da Tanıtım yapacak o zaman da videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, ilk aldığımızda onu tanıtım yapmıştık. Şu an ikinci e, alışverişimiz. Başka marketten aldık. Onların da ya hepsini bir arada dedik, birleştirelim istedik. Bunlar da diğer aldığımız marketten e, alışverişimiz. E, kıymamız arkadaşlar. Etimiz, parça etimiz arkadaşlar. Peynirimiz arkadaşlar. Ciğerimiz arkadaşlar.
Soğanımız,
Soğan. Abur cubur. Muamara. Üç bir arada. Yufkamız.
salatalık ve domates.
Domatesli salatalığımız. Sosis. Ne? Arkadaşlar. Gazozumuz ve tavuk bulyon.
Başka da bir şey yok.
Arkadaşlar başka yerden alışveriş yaptığımız ürünler de burada.
Meyve yemeyi unutmayın. Onlar sağlıklı. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Kırmızı şeye gidin. Zili basın. Siyahı gibi ve sonra da like atın.
Evet arkadaşlar, çocuktan al haberi. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.